Şimdi yöresel lezzetlerimizi öğrenmek üzere sizleri Safranbolu'ya götürüyoruz. Safranbolu'da safranlı iç pilav yapılacak. Serdar Bey yapacak. Safranbolu'dayız.
Merhabalar Özlem Hanım. Karabük'ün Şirin ilçesi Safranbolu'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere safranlı iç pilav yapacağım. Safranlı iç pilav için malzemelerimiz sıvı yağ, pirinç, kuzu eti, badem, kuş üzümü, soğan, tereyağı ve tuz. Öncelikle sıvı yağımızı tencereye alıyoruz. Sonra soğanlarımızı atıyoruz. Soğanımızı attık, kavuruyoruz. Soğanları çok az kavurduktan sonra hemen kuzu etini atıyoruz. Kuzu etimiz önceden yaklaşık bir saat haşlanmış olmalı. Çünkü sadece kavurmakla kuzu etini pişiremeyiz. Bir saat haşladığımızda hem lezzet olarak hem de kıvamlı olarak çok daha lezzetli oluyor. Soğanla kuzu etlerini de güzelce çeviriyoruz. Daha sonra soğanlarımızın pembeleşmesini ve etlerimizin biraz olsun kahverengileşmesini bekliyoruz. Safran genellikle bütün yemeklere kullanmaya çalışıyoruz ama fiyat olarak biraz pahalı olduğu için tabii ki maliyeti normal bir Türk halkı olarak maliyeti düşündüğümüz için safranı biraz azaltmayı tercih ediyoruz ya da özel günlerde kullanmayı tercih ediyoruz. Onun müdahili olarak zerdeçalı kullanmayı tercih ediyoruz. Ama lezzet olarak baktığımızda lezzet olarak, tat olarak, koku olarak tabii ki de safranın yerini tam olarak tuttuğu söylenemez. Soğanlarımız hafif pembeleşmeye başladı. Hafif pembeleştikten sonra bademimizi atıyoruz. Kuru üzümümüzü atıyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bademle kuş üzümü pilava hem tatlı bir tat hem de biraz iç pilav olduğunu belli etmesi için kullanıyoruz. Kuzu etiyle bademin ve kuş üzümünün yakışmayacağını düşünenler oluyor. Kesinlikle öyle düşünmesinler. Gerçekten çok lezzetli bir tat oluyor. Etlerimiz zaten önceden haşlanmıştı. Soğanlarımız da pembeleşti. Artık pirincimizi atıyoruz. Pirinç yaklaşık iki su bardağı kadar pirinç kullandık. Biz zaten düşük ölçüde yapıyoruz ama tabii bunu Safranbolu'da özel günlerde yaklaşık elli kilo pirinçten, dört beş kilo etten yapıyorlar. Ama biz ufak bir sadece çekim için yaptığımız için az bir pirinç kullanmayı tercih ettik. Biraz daha yağ katıyoruz. Pirincimizi yaklaşık beş dakika kırmadan dikkatli bir şekilde kavuruyoruz. Pirincin de kavrulduğunu saydamlaştığında yaklaşık beş dakika sonra göstereceğim. Saydamlaştığında anlarız. Karıştırırken bir yere topluyoruz. Diğer yere dipten doğru atıyoruz. Çünkü pirinçler çok hassas. Pirinçler hemen kırılır.
Yaklaşık beş dakikadır bu şekilde kavuruyoruz. Kavurmamızın sebebi pirincin tane tane olmasını ve istediğimiz kadar su çekmesini sağlamaktır. Pirinçler saydamlaşana kadar güzel bir şekilde kavuruyoruz. Tabi yakmamaya dikkat ediyoruz. Daha sonra yaklaşık bir saattir bir buçuk litre suyun içerisinde bir gram safran bekletiyoruz. Safranımızı çözdürdükten sonra pirincimizin içine katıyoruz. Normal pilav yapar gibi pirincimizi bir parmak geçecek şekilde suyumuzu ayarlıyoruz. Ve ben soğuk sudan yapıyorum. Soğuk sudan yaptığım için kaynamasını, daha sonra suyunu çekmesini bekleyeceğim. Suyunu çektikten sonra afiyetle yiyeceğiz. Hemen tuzunu da katalım burada. Birazcık da tereyağı katalım. Tereyağını da ilave ettikten sonra kapağını kapatalım. Yaklaşık yirmi dakikadır pişirdiğimiz pilavımız artık suyunu çekti ve dinlendi. Şimdi lezzet zamanı. Şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi lezzet zamanı. Servisimiz için tabağımıza koyuyoruz iç pilavımızı. Servisimizi yaptık ve üzerine maydanozumuzu koyuyoruz. Servisimizi yaptık. Şimdi tadıma geçelim. Tadı gerçekten muhteşem. Safran, aynı zamanda kuş üzümü ve badem çok tatlı bir lezzet vermiş. Evinizde yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Safranbolu'dan herkese sevgiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.